Dünyada koronavirüsün en çok can aldığı ülke İtalya. 60 milyon nüfuslu İtalya'da ölü sayısı yaklaşık 1,5 milyar nüfusa sahip Çin'i geride bıraktı. Ülkede 24 saatte 427 kişi daha hayatını kaybetti. Karantina altındaki ülkede ölü sayısı 3500'e dayandı, vaka sayısı 41 bini geçti. Ülkedeki ölümlerin yaklaşık 3'te 2'si kuzeydeki Lombardiya bölgesinden. Alınan tedbirlere rağmen virüsün yayılması yavaşlatılamıyor. Daha sıkı önlemler alınması ve karantina süresinin uzatılması gündemde. Avrupa'da İtalya ve İspanya'nın ardından en çok ölümün görüldüğü ülke Fransa. Ülkede ölü sayısı 372'ye yükseldi. Vaka sayısı ise 11 bine yaklaştı. Sağlık personeli maskelerin yetersizliğinden şikayetçi. İçişleri Bakanı Christophe Castaner serbest dolaşım yasağını ihlal edenleri aptal olarak nitelendirdi. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Ulusal Savunma Konseyi'ni toplayacak ve yeni önlemler alacak. Öte yandan ülkede 3 doktor salgına karşı zamanında önlem almadığı gerekçesiyle Başbakan Edouard Philippe hakkında suç duyurusunda bulundu. Mayıs ayında yapılacak dünyaca ünlü Cannes Film Festivali de Haziran ayı sonuna ertelendi. 1946'dan bu yana her yıl düzenlenen festival tarihi boyunca hiç ertelenmemişti. İngiltere'de de koronavirüs nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısı 144'e yükseldi. Başbakan Boris Johnson, halkın verilen tavsiyelere uyması durumunda durumun 12 haftada tersine çevrilebileceğini söyledi. İngiltere Kraliçesi 2. Elizabeth Londra'yı terk ederek 35 kilometre uzaklıktaki Windsor Kalesi'ne yerleşti. Almanya'da siyasetçi Cem Özdemir ve Avrupa Birliği Brexit baş müzakerecisi Michel Barnier'de virüs tespit edildi. Monaco Prensi 2. Albert de koronavirüse yakalananlar arasında. 62 yaşındaki prens evinde karantinaya alındı. Avrupa Parlamentosu ise koronavirüs gündemiyle 26 Mart'ta Brüksel'de olağanüstü toplanacak.